Kış mevsimine girmemizle birlikte fidan dikim sezonu sona erdi. Son yıllarda fidan üretim merkezi haline gelen Siirt'te fidan üreticileri bu yıl gerçekleşen satışlardan memnun değiller.
Kazandığın fidan paralarıyla. Kaç tane çocuğun var?
Dokuz.
Dokuzunu da
Yok adam falan hemen karakola çıkıyor. Ya burada ben şerefsiz. Vallahi gel ben ev. Yok adam falan hemen karakola çıkıyor. Ya burada ben şerefsiz. Yok adam falan hemen karakola çıkıyor. Ya burada ben şerefsiz.
Fidan satıcısı Selim İnan şöyle dedi.
Her seneye göre gene e, yeni fidan ekim sezonumuz gelmiştir. Ama maalesef üzgünüm, bu durumda olsa fidanlarımız yerinde bekleyecektir. Şu an her gittikçe her şey e, yükseliyor ve vatandaşımız e, gelir fidanı sorar ve çeker gider. Niye? Her şey el yakıyor. E, fidan, fidana göre, yani işçiye göre, şeye göre fidanın aynı fiyatını satmakta olduğumuz, e, zararına dahi satmakta olduğumuz şu fidanı şu an tekrar bu fidan yerinde sayıyor. Fidanlarımız yerden bekliyor. Şu an e, memleketimizde olan e, çok çocuk yapan, en az yedi sekiz çocuğu olan e, ve geçim şartları zorlaştığı için hiçbir şey almak alma, almaya gücü yetmiyor artık. Onun için fidanlarımız da burada bekliyor. Fidanlarımız satılmıyor efendim.
Fiyatlar nedir?
Fiyatlar fidanlarımız yediden başlıyor, on beşine kadar başlıyor, on beşine kadar çıkıyor ama şu an on beşe dediğim fidanı vatandaş geliyor ki diyor ki iki milyon olursa alayım, olmasa benim bütçem yok. Tarlalar, araziler, artık buğday ekimi zaten bir kere olmuyor. Her taraf fıstık, fidan oldu. Oysa fidan da artık pahalandı. Kimse geçen seneye göre, hayır, geçen sene gene iyiydi.
Geçen seneye göre nasıl?
Geçen sene müşteri bitmiyordu burada. Yani bir araba çıkıyordu, diğeri giriyordu. Bir yeri giriyordu, diğeri çıkıyordu. Bak, ay gördün, müşteri geldi, baktı, fidan, fidanın fiyatı yok, pahalandı. Ben alamıyorum, çekti gitti. Bu fidan, yani sabahtan beri siftahım yok. Siftah da etmemişim.